Belediyemiz bünyesinde yürütülmekte olan bütün iş ve işlemleri, hizmetleri bir izleme, değerlendirme kurulu tarafından gözlem altında tutuyoruz. Ve bu kurul belli dönemlerde toplanıyor ve belediyenin faaliyetlerini cinsiyet eşitliği temelinde değerlendiriyor.
Böyle 20 yaş, 35 yaş aralığına baktığınız zaman feminizm ana akım. Bu böyle değildi bir 20 yıl, 30 yıl önce.
Kadının ekonomiye katılımı ve kadına verilen fırsat eşitliğinde 149 ülkede 131.yiz. Kadının eğitime katılımında 106.yız.
6284'ün verdiği kadına kolaylık şudur. Hastalıklı evliliğin içinde kalmak zorunda değilsin. Şiddet döngüsünün içerisinde kalmak zorunda değilsin.